Merhaba arkadaşlar, benim adım Ridwan. Bugün yeni oyunla geldik. Adı da Free Fire. Bu oyun çok eğlenceli. Ben birkaç gün önce ya da birkaç ay önce indirdim. Sevdim. Babam silecek ama ona silme dedim. Diyor ki yeter oğlum. Sileceğim. Hayır baba, ben ona hayır yetmez baba. Hadi 5 sene geçsin. Babam dedi ki oğlum 5 sene sonra sen 5 sene sonra bu telefon değiştirecek. Ben böyle dedim. Olsun baba. Yeni telefon alırız. Bu yeni telefonla Free Fire oyunu indiriyoruz. Babam dedi ki çıldıracağım Allah'ım. <laughs> Evet. Başlamadan önce like yapın ve o kırmızı bildirimleri yapın. Lütfen, lütfen. Hadi. Bir dakika böyle. Galiba. Ben gördüm bunun ilgili YouTube'da bir video var. Diyor ki bu videoda neydi? Free Fire oyunu Allah'ı olduğunu inanmıyordu. Ama sonra inandı. Sana size ispat edeyim mi? Diyor ki bir kişi var. Onun sırtında Allah yazıyordu. Yani o Allah diyordu. Anladınız mı? Yani çok kötü bir şey. Siz de Allah olduğuna inanın. Tamam mı? Bir dakika geliyorum. Evet, size geri döndük. Sadece yemeğimi yedim. Sonra kardeşim getirdi.
Merhaba.
Merhaba diyor. Kardeşim Suriyeli için birinci sınıfta Türk şeyi konuşmayı biliyor. O yüzden ben sadece konuşuyorum. Ben üçüncü sınıftayım. O yüzden biliyorum. Bunu alayım mı? Bakayım şekline. Güzel bir şekil istiyorum. Güzel güzel. Güzel şekil. Bak bu güzel galiba. Hadi. Oo. Biraz Daha iyi mi olur? Tamam. Oo, silahlarda bir şey var. Buradaymış. Allah'ım yarabbim.
Burana geldi.
Allah. Ya bir sus. Güzel, güzel. Güzel, güzel. Beğendim. Beğenmişim. Başlayak mı? Bekle, kardeşimi bekliyorum. Kardeşim geliyor. Şey.
Onda mı?
Bir dakika, geliyorum. Evet, geri size döndük. Şimdi biz bunu oynayacağız. Bu yani bu oyun ve böyle eğlenceli oyun hayatta görmedim. Yeni şeyler indirdiler. Ben sevdiğim bir oyun vardı ama maalesef babam ve annem sevdi. O yüzden oynama şey. Maalesef. Bir dakika. Bir dakika. Kardeşim geldiği için çıktım. Okey. Okey.
Okey.
Bir sus lan. Bir sus.
Okay, fine.
Senin
Hadi.
Neredesin? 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 Neredesin?
Bye.
O. Evet, oyuna başlayacağız. Eh. Tabii ki ben kırmızı severim. Çok severim. En sevdiğim renk kırmızı. Hadi be. Vurun bunu ya.
Ah. Bak silah. Bak mesela ben yukarıda silahın yanında 4300 lira var. Burada silahlar 8000 toplamayı karar verdim. Ama 8000 olmuyor. Mesela nerede para alacağız Ridwan? Bak arabalar geliyorsun. Bunu yapıyorsun. Nasıl? Burada düzgün bir yer değil. Buraya gel.
Hayır.
Böyle. Düzgün bir yer. Geliyorsun. Geliyorsun buraya. Buraya geldik. Bak burada. Şimdi. Bak. Bir dakika. Evet. Burada kutulara şey çıkacağız. Ama kutular arkadaşlarıyla hep özel çıkacağız. Arabamız neredesin? Gel arabam. Gel. Çekil. Ya al bunu. Neredeler? Orada bir kişi ateş ediyor. Nerede? Bak yukarıdan düşmüş. Ya nerede? Neredeler ya? Bak burada. Oh ya. Bunlar hepsini nasıl öldüreceğim? Tabii. Öldürün. Bak orada bir kişi var. Oh. My God. Oh my God. Öldürdük hepsini. Hiç kimse kalmadı galiba. Buraya geleceğiz. Buraya galiba çok kutu var. Ay, ölmedim, ölmedim. Evet, kutu var. Oh. Oh, kurtuldum. Merhaba. Al bunu.
Erkek. Öldürdü beni. Ah be. Ah. Ah. Keşke öldürmeseydi. Eğlenceli, gerçekten eğlenceli bir oyun. Biliyorum sesim çok yüksek. Çok şey az. Ne yüksek? Çok az. Biliyorum, özür dilerim. Çünkü bizde mikrofon yok ki.
Yalan söylüyor.
Varsa vallahi sesim çok yüksek olur.
Tekrar
İnşallah burada kutu var. İnşallah. Biliyorum ben bunu takım var mı? Gelen geri döndü mü? Allah var. Çalayım çalayım. Bak orada üçüncü var. Burada da üçüncü. Ah çaldım. Hadi aldım. Aldım verdim. Oradaki orada. İkinci.
Batırıyor.
Geçti. <clears throat> Çaldı. Merhaba arkadaşlar. Hadi yürü yürü. Yürü. Arkadaşım. Özür dilerim. He, onu da bildim. Neredesiniz? Nereye gidiyoruz? Gel bakayım bebeğim. Zırlar Ridwan. Vallahi öldüm. Ya Rabbim. Yürü. Neredeler acaba? Bu. Hadi hadi aç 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 şu kapıyı. Açıldı.
Neredeler? Düzgün bir yer. Arkadaşım. Ya vurma. Allah'ım yarabbim, çıldıracağım. Neredeler? Kimse yok. Güzel düzgün bir silah olsa vallahi onları tekte öldürürdüm. Neredeler? Buraya geldi. Acaba bir dakika. Evet, acaba burada bir kutu var mı? Yok mu? Bakacağız. Hoppi. Bir kutu var. Birinci. Hayır, bu üçüncü şey. Bir dakika. Acaba orada da var. Hadi hadi be hadi. Neredeler? Buradaymış. Bir dakika geliyorum. Gördüm sizi. Oh. Oy. Ya çıldıracağım en son. Nerede? Yukarıda bir kutu varmış. Oraya gitsek. Hadi üçüncü olsun bu kutu. Bu kutu. Üçüncü hadi. Hadi. Hayır, birinci level. Hadi çal çal çal. Çal. Çaldı. Daha bir kutu var. Ah ah ah. Yeter. Hayır.
Oh, kaçtık. Burada bir başladım. Sakince. Yok, yok. Ya bu ne ya? Ya öldür beni. Ya öldür, öldür. Öldür. İhtiyacım yok. Ya bu ne ya? Sıkıldım. Hep ölüyorum. Üf. Düzgün bir yer bulmadım daha. Wow. Nerede var? Hadi be, arabayla gidelim. Oh. Ya biz de galiba birkaç kişi ateş ediyor bana. Şimdi göremiyorum. Geldi. Aha orada var, orada var. Üçüncü kutu var mı? Üçüncü. Yeter, yeter. Çalıyor değil mi? Çaldı. Bir dakika.